Merhabalar değerli Sivil Savunma Grubu'nun değerli üyeleri. Ben Sivil Savunma ve İtfaiye Yangın Güvenliği Teknikeri Abdülkadir Akgül. Şimdi lanslar arkadaşlar su ve köpük işlem özelliklerine göre ikiye ayrılan ve biz itfaiyecilerin kullanmış olduğu yangın söndürme ekipmanlarıdır arkadaşlar. Biz gerektiğinde lansları su işleme ve köpük işleme yöntemlerine göre ayırmaktayız ve bu şekilde de kullanmaktayız. Biz şimdi su işleme lanslarını işleyeceğiz ve neler olduklarını göreceğiz. Su işleme lanslarını arkadaşlar sayacak olursak bunlar musluklu lanslar, musluklu su perdeli lanslar, dirsek, tetikli lans, turbo lanslar, kademeli B ve C tipi turbo lanslar, tetikli lanslar, sis lansı, geniş ağızlı pülverize uzun ve kısa lanslar, kama lansı, perde lansları yani su kalkanı olmak üzere toplamda 10 adet su işleme lansı bulunmaktadır arkadaşlar. Biz bu lanslarla aynı zamanda B, C ve D tipi rekor girişleriyle de kullanmaktayız. Bu lanslarla direkt, pülverize, sis, perdeleme, tam jet, spray jet, darbeli yıkama, süpülen, derinlemesine nüfus, tam jet perdeleme veya spray jet perdeleme şeklinde suyu istediğimiz şekillerde kullanmaktayız. Şimdi ilk olarak musluklu lanslara bir giriş yapalım. Musluklu lans arkadaşlar biz itfaiyecilerin genel olarak yangınlarda ve soğutma işlemlerinde kullandığımız lans çeşitlerinden biridir. Bu lanslar arkadaşlar düz lanslara nazaran üzerinde musluk bulunduğu için bu lanslarla biz etkili bir şekilde suyu kontrollü bir şekilde açıp kapayabiliyoruz. Suyu direkt ve pülverize şeklinde, yani alttaki resimde gördüğünüz gibi tam jet ve pülverize şeklinde işleme özelliğine sahiptir. Kolu 90 dereceye çevirdiğimizde arkadaşlar pülverize şeklinde suyu işler. 180 dereceye doğru çevirdiğimizde ise arkadaşlar suyu tam jet şeklinde, yani direkt şekilde işlemektedir. Musluklu lans arkadaşlar alüminyum ve pirinçten imal edildiği için yangına müdahale edildiği sırada eğer bir elektrik tehlikesi varsa herhangi bir elektrik çarpma tehlikesiyle itfaiyeciyi karşı karşıya bırakmaz. Yani itfaiyeciyi elektrik tehlikesine karşı korur arkadaşlar. Az miktarda su ile güçlü soğutma özelliği yaptığı için, yani pülverize su işlemini arkadaşlar az su ile yaptığı için daha güçlü soğutma yaparak yangının hızlı bir şekilde kontrol altına alınmasını sağlar. Bunun yanında da bu lanslar B, C ve D tipi rekor girişli olmak üzere de kullanılmaktadır. İkinci olarak musluklu su perdeli lanslara bakacak olursak arkadaşlar bu lanslar aynı musluklu lanslar gibi benzer özelliktedir. Tek farkı Hemen arkadaşlar şuradaki nozulun yanında bulunan bir bileziktir arkadaşlar. Bu bilezik ne işe yarar diyecek olursanız bu bilezik arkadaşlar personeli mevcut alevden, ısıdan ve dumandan korumak için bir su perdesi oluşturmayı sağlayan bir bileziktir arkadaşlar. Biz bunu sağ tarafa doğru çevirdiğimiz zaman arkadaşlar hemen alttaki resimde gördüğünüz gibi bir su perdesi oluşur arkadaşlar. İtfaiyecinin etrafını 360 dereceden saracak şekilde bir su perdesi oluşur. Bu su perdesi arkadaşlar dediğimiz gibi itfaiyeciyi dumandan, ısıdan ve alevden korur. Bu işlemi yaparken istediğimiz şekilde tam jet şekilde su işleyebiliriz veya eğer yangını soğutacaksak veya dumanın etkisini azaltacaksak pülverize şeklinde arkadaşlar su işleyebilmekteyiz. Pülverize su işleme özelliği yangını söndürülmesine kolaylık sağlar. Yani biraz önce dediğim gibi az suyla güçlü soğutma işlemini sağlar. Direkt ve pülverize olarak ve her durumda da su perdesi istenildiği zaman kapatılaraktan da arkadaşlar biz bu lansı kullanabiliriz. Gelelim dirseğe. Dirsek ne işe yarıyor? Dirsek biz itfaiyecilerin en çok yangınlarda kullanmış olduğumuz ekipmanlardan biridir. Ne işe yarıyor? Ne işe yarıyor diyecek olursanız şöyle ki B tipi hortumlarla çalışırken arkadaşlar bizim mevcut meydana gelen basınç oranını azaltmak için kullandığımız önemli ekipmanlardan biridir. Mesela arkadaşlar bizim B tipi hortumla yangına müdahale ettiğimiz esnada meydana gelecek basınç hemen hemen 8 ile 9 ve 10 bar üzerinde bir basınçtır arkadaşlar. Bu bar basınçtaki etkiye karşı tek bir müdahaleci itfaiyeci tek başına hareket edemez kesinlikle. Bunun için itfaiyecinin yanında kökenci dediğimiz itfaiyeciye yardım eden, hortumunu taşıyan ve hortumunda onunla birlikte ilerleyen bir kişi bulunur. Bu kişilerle birlikte yangına müdahale ederler. İşte bu dirsek lansı bir itfaiyecinin kökenciye ihtiyaç duymadan hortumu istediği şekilde ileriye götürüp yangına müdahale etmesini sağlayacak şekilde hortumdan gelen bar basıncını belirli bir oranda indiren bir ekipmandır arkadaşlar. Dirsek lansının da açıklamasındaki örnekteki gibi 8 bar basınçla çalışırken oluşan 80 kilogramlık geri tepme basıncını dirsek lansı arkadaşlar 40 kilograma kadar azaltarak personelin rahat bir şekilde yangına müdahale etmesini sağlıyor. Dördüncü olarak hızlı müdahale lansına geçiyoruz. Tetikli lans diye de geçer ama gerçek ismi hızlı müdahale lansıdır. Diğer adıyla da Nepiro tabancasıdır arkadaşlar. Nepiro diye de geçer. Bu kol acil müdahale kolunda bulunur. Yani araçtaki çıkrıklarda yani sarılı hortumlarda bulunur arkadaşlar. Kullanıma her daim hazırdır. Biz bu hızlı müdahale lansını yani Nepiro tabancasını nerede kullanıyoruz arkadaşlar? Yangına ilk müdahale işlemlerinde mesela bir araç yangını meydana gelmiştir. Diğer itfaiyeciler hortum serip lans takasıya kadar biz bu araca sarılı vaziyette bulunan Nepiro'yu arkadaşlar yani hızlı müdahale lansını alıp yangına etkili bir şekilde arkadaşlar müdahale ederekten de yangının ilk müdahalesini gerçekleştirmiş oluruz. Alttaki resimde de gördüğünüz üzere.
Lansın teknik özelliklerini anlatmak gerekirse bu lans diğer lanslar gibi tam jet ve spray jet şeklinde kullanılabiliriz. Müdahale esnasında sis lansı da görevi göreceği için personeli alevlerden ve ısıdan korumaktadır. Suyu kademeli bir şekilde verdiği için diğer hortumlara nazaran bu hortumlarda herhangi bir geri tepme basıncı oluşmaz. Bu özelliğiyle de emniyetli ve kullanımı kolaydır. Köpük aparatı da takılarak uygun yangına köpükle de müdahale edilme imkanı vardır. Bu lans arkadaşlar D tipi rekor girişlidir. Yani hortuma sarılı bir vaziyette olan D tipi hortumlarda mevcuttur. Altta da hızlı müdahale lansının teknik detaylarını içeren tablo var. Bunu da isterseniz inceleyebilirsiniz. Gelelim 5. olan turbolanslara. İtfaiyecilerin en ama en çok kullanmış olduğu lanslardan biridir arkadaşlar bu. Çünkü turbolanslar çok amaçlı kullanılabilen, ayarlanabilen lanslar olarak da geçildiği için Türkiye'nin neresine giderseniz gidin mutlaka bu turbolansları göreceksiniz arkadaşlar. Kullanılmayan yer yoktur. O derece söyleyeyim. Bu turbolanslar arkadaşlar diğer musluklu lansın nazaran açma ve kademe ve açma kapama ve kademe ayarları üzerinde bulunur. Kolun ileri ve geri hareket ettirilmesiyle gerçekleştirirler arkadaşlar. Su işleme yöntemi arkadaşlar hemen şu bilezik dediğimiz şu nozul kısmından gerçekleştirirler arkadaşlar. Alttaki resimde gördüğünüz gibi su işleme yöntemi bu nozulun sağ veya sola çevrilmesi suretiyle suyu tam jet ve spray jet şeklinde arkadaşlar, yani pülverize şeklinde işlenilmesini sağlar. Arkadaşlar bu lansları kullanırken yine aynı zamanda bu lansın sprey açısı, yani pülverize işleminde kullandığımız açı 120 dereceye kadar çıktığı için ortamdaki fazla ve ısıyı, dumanı yok etme özelliğine sahiptir. Bu lansımız aynı zamanda B ve C tipi rekor girişli olup bu rekorlarla da etkili bir şekilde kullanılmaktadır. Gelelim dirsekli turbolansa. Bu turbolans arkadaşlar dirsekle turbolansın birleştirilmiş halidir. Zaten resimde de gördüğünüz üzere. Bu turbolans diğer lanslar gibi aynı özelliklere sahiptir. Bu lans dirsekli olduğu için diğer turbolanslara nazaran meydana gelebilecek olan bar basıncının daha az şekilde gerçekleşmesiyle bu lansla daha kolay ve daha hızlı müdahale işlemi gerçekleştirilebilmektedir. Yukarıda 3 kademeli turbolans ve dirsekli turbolansın teknik özellikleri yer almakta. Gelelim 3+1 kademeli B ve C tipi turbolanslara. Bunlar en çok kullanılan turbolanslardır. Çünkü bunlar kademesi bir nebze daha fazla olduğu için etkili bir şekilde özellikleri vardır. Bunlardan biri hortum bağlanan kısmı 360 dereceye kadar dönebilir arkadaşlar. Yani müdahale kolaylığı vardır. 400 litreden sonra, yani debi ayarından sonra bileziğin sağa çevirmesiyle bizim darbeli süpülen dediğimiz, yani darbeli yıkama yöntemiyle arkadaşlar yangının üzerine yoğun bir şekilde su bırakılmak suretiyle söndürme özelliğine sahip bir ayar mevcuttur. Açma kapama yine aynı lansın üzerindeki kollarda mevcuttur arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bir de bu lansların debi ayarı vardır arkadaşlar. Debi ayarı dediğimiz şey suyu dakikada işleyeceğimiz su miktarını biz kendimiz ayarlayabiliyoruz. Nasıl? Hemen şurada itfaiyecinin göstermiş olduğu bir debi ayarı vardır. Hemen nozul su işleme ayarının hemen arkasında kalan şurada. Buradan mesela dakikada 115 litre, 210 litre, 375 litre, yani yangının durumu ve boyutuna göre istediğimiz su basıncına göre arkadaşlar biz buradan su ayarını ayarlayıp müdahale işlemimizi gerçekleştirebiliriz. Yine aynı su işleme yöntemi bileziğin hareket ettirilmesiyle belirlenir. Süpülen, tam jet ve spray jet şeklinde, yani görmüş olduğunuz müdahale işlemleriyle müdahale edebiliriz. Ve yine bu lanslar B ve C tipi rekor girişlidir. 4 artı 1 kademeli C tipi turbolansa geçecek olursak bu turbolans genellikle orman yangınları, araç yangınları ve hızlı müdahale gerektirecek olan çapta. Mesela anız yangını, çöp yangını, konteyner yangını gibi yangınlarda kullanılan bir lans çeşididir arkadaşlar. Ergonomiktir. Hızlı bir müdahale işlemiyle bu lans çok hızlı bir şekilde yangın müdahalesinde kullanılmaktadır. Yine aynı özelliklere sahiptir. Hortum bağlanan kısımdan arkadaşlar, yani hemen şu rekor giriş tarafından bu lans 360 dereceye dönebilir. Dördüncü kademeden sonra yine dediğimiz darbeli süpülen, yani darbeli yıkama yöntemi mevcuttur. Açma kapama ayarı yine üst kolun üzerindedir. İstediğimiz gibi kapatıp açabiliriz. Debi ayarı ve su işlem ayarı da yine diğer lanslar gibi aynıdır arkadaşlar. Yangına istediğimiz şekilde tam jet, pülverize ve süpülen şeklinde de su işleyebiliriz. Bu lans arkadaşlar diğer rekorlar lanslardan farklı olarak C tipi rekor girişlidir. Gelelim 6. lanslarımızdan tetik lansları. Tabanca lans diye de geçer bunlar arkadaşlar. Kademeli ve kademesiz olarak ikiye ayrılırlar. Kademeli tetikli lanslar yine 3 artı 1 özelliğiyle su işleme, yani darbeli süpülen su işleme özelliğine sahiptir. Suyu kademeli olarak verdiği için arkadaşlar bu lanslarla da herhangi bir geri tepme basıncı oluşmaz. Rahat bir şekilde de etkili bir şekilde de kullanılabilmektedirler. Gelelim sis lansına. Sis lansları az miktarda suyla hızlı soğutma işlemi yapılmakta kullanılır arkadaşlar. Yani biz bu lansları genellikle yangın sonrasında soğutma işlemlerinde kullanırız. Bir yangın söndürülür. Söndürüldükten sonra ortamdaki ısı akısı, yani ısı miktarı hala mevcutsa onun engellenmesi için biz bu lansı yangına etkili bir şekilde tutarak, yani yanan bölgeye nüfus ettirilerek tutarak arkadaşlar şu altta resimde gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde soğutularaktan da yangının etkisinin azaltılmasını biz sağlarız.
Gelelim 8. olan lansımız olan geniş ağızlı pülverize uzun ve kısa lanslar. Diğer adıyla bu lans arkadaşlar aplikatör lansıdır. Aplik lans diye de adlandırılır. Biz bu lansları gene aynı arkadaşlar yüksek ısının düşürülmesinde ve soğutma çalışmalarında kullanıyoruz. Bir diğer kullanılma yerleri arkadaşlar araç yangınlarının alt kısımlarını ve kapalı dolap arkası yangınlarında biz bunu kullanmaktayız. Böyle araç yangınlarında normal lansla biz aracın arkasına lansa sokup yangını söndüremiyoruz arkadaşlar. Bu benim başıma da geldi. Onun için biz bu aplikatör lansını arkadaşlar, şu uzun olan aplikatör lansını alıyoruz. Şu kısmı yukarı aşağıya bakacak şekilde tutup yangına müdahale ederek araç yangınının söndürülmesini sağlıyoruz arkadaşlar. Bu burada çok etkili bir rol oynamaktadır bu lanslar arkadaşlar. Genel olarak dolap arkası yangınlarında ve araç yangınlarında biz bunları kullanıyoruz. Gelelim 9. lansımız olan kama lansına. Kama lansı arkadaşlar tekstil, ot, kağıt ve balya ve yığın halinde bulunan içten içe yanan A sınıfı katı yangınlarda kullanılan bir lans çeşididir arkadaşlar. Kama lansı diğer lanslarına nazaran batırabilme özelliğine sahiptir. Çünkü içten içe yanan ve balya ve yığın halinde olan A sınıfı katı yanıcı maddeler diğer lanslarla müdahale edildiğinde etkili söndürülme sağlanmaz arkadaşlar. Çünkü su direkt yanan maddenin yüzeyine yayılacağı için içine ve derine nüfus edemeyecek ve yangında arkadaşlar etkili bir şekilde söndürülemeyecek. İşte biz de bunun önüne geçebilmek için kama lansını kullanmaktayız. Kama lansı arkadaşlar adı üzerinde kama zaten kılıç demek arkadaşlar. Yani saplamak anlamında. Kama lansını arkadaşlar hemen gördüğünüz gibi şu iki tutma kolundan tutup yığın ve yığın halinde olan A sınıfı işte biraz önce vermiş olduğum örnekteki gibi tekstil, ot, kağıt gibi yani yığın olan kütle yangınlarına saplayarak arkadaşlar bunların içerisine yığın olarak girdiği için suyun daha iyi bir şekilde nüfus ederek alevlerin daha hızlı bir şekilde sönmesini sağlayaraktan da biz bu kama lansını kullanmaktayız. Kama lansının uzunluğu 160 santim ve ağırlığı 7 kilogramdır arkadaşlar. Ağır bir lanstır. Neredeyse aplikatör lansı ile hem aynı kilograma yakındır. Aplikatör lansı 8 kilogramla 9 kilogram arasındadır arkadaşlar standart. Kama lansı da 7 kilogram ve 8 kilogram olarak çelik veya demir cinsine göre de değişmektedir. Ve son olarak 10. lansımız olan perde lansları, diğer adıyla su kalkanı arkadaşlar. Biz bu perde lansını alevden, dumandan, tozdan, ısı radyasyonundan ve zehirli gazlara karşı su kalkanı oluşturması için arkadaşlar kullanmaktayız. Dakikada 800 ile 1800 litreye kadar yarım suyu arkadaşlar yarı dairesel çelik plakaya, yani hemen şuraya çarptırarak yarım daire şeklinde şu resimde de görmüş olduğunuz gibi bir su kalkanı meydana getirir. Oluşan suyun basıncıyla arkadaşlar lans yere yapışır ve hareket etmez. Biz bu su kalkanını yani perde lansını nerede kullanıyoruz arkadaşlar? Genel olarak büyük yangınlarda ve Personelin dumandan ve ısıdan etkilendiği büyük çaplı yangınlarına, mesela fabrika yangınları, orman yangınları gibi alanlarda, yani yangının bir alandan bir alana sirayet etmesi söz konusu olan yangınlarda kullanıyoruz. Bu su perdesiyle arkadaşlar biz yangına etkili bir mesafede yaklaşabilmemizi sağlıyor. Aynı zamanda da yangının bir alandan başka bir alana da sirayet etmesini önlüyorekten de yangının daha fazla büyümesine neden olmuyor arkadaşlar. Aynı zamanda bu perde lanslarını biz kapalı alanlarda da kullanmaktayız. Yine personeli ısıdan ve dumandan koruması için, ama genel olarak kullanılmaz. Çünkü ortama aşırı derecede yoğun su vereceği için binanın su basmasına ve binanın su altında kalmasına neden olabiliyor. Ancak biz bunları açık alandaki büyük çaplı yangınlar, mesela biraz önce örnek vermiş olduğum gibi fabrika yangınları gibi, orman yangınları gibi açık alan yangınlarında kullanmaktayız. Aşağıda da perde lansının kullanma tekniklerinin detaylı şaplosu da yer almakta. Bunu da isterseniz inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, benim anlatmak istediğim lanslar konusu bu kadardı arkadaşlar. Benim anlatmak istediklerim bu kadar. Zaten konumuz da bu kadar. Teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için. Hepinize iyi akşamlar dilerim. Hoşça kalın.